Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuzun kendine estetik yaptırdığı konuşuluyor ve günü günden gençleşen ve güzelleşen ünlü oyuncumuzu kıskanmaya başlamışlar ve magazinde Hazal Subaşı'nın e, kendisine estetik yaptırdığı ve e, yüzüne botoks yaptırdığı söyleniliyor. Bu haberin doğruluğu yanlışlığı konuşulur ve fakat hiçbir sonuç alamıyorlar. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz e, estetik yaptırdığını söylemiyor. Fakat bazı deliller var. Onun estetik yaptırdığını söylüyorlar. Arkadaşlar, gelecek videolarımda bunun doğru yanlış olduğunu sizlere söyleyeceğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.